Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökberk. Bugün sizlere bir sihirbazlık numarası göstereceğim. Nasıl bir sihirbazlık numarası yapacağım? Burada gördüğünüz gibi bir ipimiz var. Bildiğimiz ipimiz. Nasıl bir sihirbazlık numarası yapacağız? Hemen göstereceğim. Şimdi ipimize öncelikle şöyle bir düğüm atıyorum ve seyretmenizi istiyorum. bir, iki, üç, hop! Ve ipte bir mendil meydana gelmiş oldu gördüğünüz gibi. Şimdi size bu numaranın nasıl yapıldığını göstereceğim. Bu numara için ihtiyacımız olan malzemeler belli. İp ve mendil. Öncelikle e, mendili ipin çevresine sarmamız gerekiyor. Şu şekilde. Hemen gösteriyorum. Ve e, avucumuzda buruşturuyoruz şu şekilde. Ve ipi nasıl tuttuğuma dikkatle bakın. Şöyle bakın. Şu şekilde tutuyoruz. Ee, çok da fazla bir şey saklıyor havasında olmamaya çalışıyoruz ama elimizi illaki kapalı tutmak zorundayız. Yapacağımız şey ipe şöyle bir düğüm atmak ve e, bir, iki, üç ve hop! Bir anda mendili bırakmak. Numaramız bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapmayı, like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Güle güle.